Merhabalar arkadaşlar. Bugün çıtır çıtır hamsi yapıyoruz. Önceden ben hamsilerimi temizledim ve yıkadım. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz hamsimizi. Daha sonra unumuza batırıyoruz. İsterseniz mısır unu da kullanabilirsiniz. Normal un da kullanabilirsiniz veya ikisini de karıştırabilirsiniz. Bu şekilde güzelce iki tarafını da unluyoruz hamsilerimizin. Evet, hamsimiz bitti. Bu şekil güzelce her yerini una batırdık. Şimdi kızartma işlemine geçeceğiz. Kızgın yağ hamsilerimizi atıyoruz. Şöyle balkonda kızartıyorum. Ev balık kokmaması için. Daha sonra iki tarafını da şöyle kızarttık mı güzelce çıtır çıtır oluyor. Çok lezzetli oluyor. Evet, bu şekilde kızartıyoruz arkadaşlar hamsilerimizi. Kızarttığım hamsileri tabağıma koyuyorum. Ve hamsimiz hazır. Çok lezzetli. Herkese afiyet olsun.